Buradaki tasarımların hepsi Fem Tasarım'ın ürünleri. Fem Tasarım kimin? Funda Erdem'in.
Evet. Göbekli Tepe Dünya Miras Listesi'ne ışık hızıyla girdi. Çünkü dünya tarihi değişti. Burada bir semazenimiz var. Zeytin bu koleksiyonun adını veriyor. Ölmez ağacın peşine. Çünkü zeytin ağacının diğer ismi ölmez ağacı. Şimdi ben gururla şunu söylerim. Ben on sekiz yıldır bu mücevher piyasasının içinde olan bir tasarımcıyım.
Güre'de bin yedi yüz yetmiş dört Kaz Dağı Oteli'nin Kültür Sanat bölümündeyiz. İşte gördüğünüz gibi kültür ve sanata dair her şey var. Burada buraya gelmiş ünlülerin kitapları, imzalı kitapları. Buradaki tasarımların hepsi Fem Tasarım'ın ürünleri. Fem Tasarım kimin? Funda Erdem'in.
Merhaba.
Ee, Funda Erdem aslında İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi mezunu ama e, şimdi başka türlü bir iletişim kuruyor. Evet, size ne ilham verdi? Nelerden yaptınız bu koleksiyonları?
Anadolu'nun hikayeleri, e, bulunduğu liste, yani UNESCO'nun somut miras listesi, soyut miras listesi bana e, hikayelere sebep oldu diyeyim ve ben bunları değerli taş ve madenle anlatmak istedim. Çünkü üzerimizde takılabilir sanat, takılabilir arkeoloji ve takılabilir kültürel miras aslında hedefti. Bunu yaparken de e, kendi bölgeme öncelik vereceksem mesela ne var burada? Şu an Kuzey Ege'deyiz. Burada ilk çıkışım tabii ki listedeki en önemli değerlerimizden biri Truva Antik Kenti. Truva'yı anlatmak istediğimde şu an Kaz Dağları'nın üzerinde duruyorsak orada bir altın elma ve bir Afrodit sikkesi görüyorsunuz. Çünkü e, Troya bir efsanedir. Homeros'un bize kattığı İlyada çok güzel bir hikaye, çok güzel bir efsane. Orada bir altın elma üzerinden dünyanın en büyük aşkı ve onunla beraber bir savaş başlar ve o savaşı tanrılar şu an üzerinde bulunduğumuz tepeden, İda'dan izlerler. E ben bu söylemi gerçekleştirmek için neyi seçtim? Gümüşü ve taşı seçtim. O kolyede gördükleriniz Amazonit dokuz yüz yirmi beş ayar üzerine gümüş. Altında kaplandı. Ve geri kalan da artık sizin anlatacağınız hikaye.
Ee, Göbekli Tepe,
Göbekli Tepe e, Dünya Miras Listesi'ne ışık hızıyla girdi. Çünkü dünya tarihi değişti. Şu an e, hepimizin göz bebeği. Onu anlatmak istediğimde de şu an dünyanın bütün e, her yerinde bilinen sembolleriyle anlatmak istedim. Onun için sönmüş lavları, oniksleri, statitleri kullandım. Ve bunda da boynunuza taktığınızda lava, lav taşları, yani sönmüş lavlar.
bu siyahlar zeytin mi? Lav taşları. Hı.
E, metal görünümlü olanlar da hematit taşları.
Bu da statit taşı. Statit taşının üzerine o çok bilinen semboller oyularak yapıldı. E, aşağıda Osmanlı uygarlığı, Osmanlı İmparatorluğu var. Çok kadim büyük bir imparatorluğumuz bildiğiniz gibi. Onu anlat-, anlatmak için de yine çok bilinen sembollerden yardım alıyorum. Ters karanfiller, ters laleler. Ee, burada bir semazenimiz var. Aynı zamanda e, Me-, Mevlevi Semah UNESCO'nun soyut miras listesinde de yer alıyor. Bektaşi Semah'la birlikte. Hem Osmanlı İmparatorluğu'nu, yani somut miras listesini, hem de semah anlatarak soyut miras listesine bir gönderme yaptım.
Burada Hititlere gittik.
Alt, evet, Hitit uygarlığı, büyük imparatorluğumuz.
Bu nazar boncuğu bunlar.
Hayır, onlar da çatlatılmış akikler ve lavalar. Diğer tarafta turkuaz var, jasperlar var ve yine tüf ve lava var. E, Hitit güneşini, ikizler idolü ve özellikle Hitit kraliçesi Pudehepa'yı işlerim. Çünkü çok önemli anlam taşır bizim için. Bu gördüğünüz dört branş aslında.
Zeytin ağaçlarıyla e, sanatın birleştiği yere. Bunlar neler? Ölmez ağacın peşinde.
Bu koleksiyonun adı Kuzey Ege'de olup da onu sevmemek, yani ona kalbinizi vermemeniz imkansız zeytin. Zeytin bu koleksiyonun adını veriyor. Ölmez ağacın peşinde. Çünkü zeytin ağacının diğer ismi ölmez ağaç. Binlerce yıl var olabiliyor. Her şeyinden faydalanıyorsunuz. Zeytininden yiyorsunuz, yağından, yapraklarından, gövdesinden ve bizim gibi İspanya'da, İtalya'da, Yunanistan'da mücevherle anlatılacak kadar kıymetlidir kendisi. Ben bir Türk tasarımcısı olarak da bu bölgede yaşayan ve zeytini çok seven bir ülkenin tasarımcısı olarak da bu klasmanda onunla ilgili tasarımlar yapmayı çok doğru buldum. Çünkü o gerçekten en önemli kültürel miraslarımızdan biri. Burada gördüğünüz zeytini anlatırken biraz tabii e, nasıl diyeyim göndermeler de yapıyoruz. Benim bu tasarımın adı her zaman Athena'dır. Çünkü Yunan mitolojisinde Athena zeytinin tanrıçasıdır. İnsanlığa zeytini hediye ettiği düşünülen tanrıçadır. Karşı kıyımız. Ama onun dışında zeytini ölmez ağaç olarak hayat formunda da anlatırım. Burada kullanılan bütün maden gümüş, gümüş üzerine altın. Bunlar on dört ayar altın olarak da çalışılıyor. Renk olarak siyah taşları, yeşil taşları kullanıyorum. Yeşil taş dediğim zaman işin içine yosunlar, kikler, zebercetler, peridotlar, yeşimler giriyor.
Buradakiler neler?
Burada canım ağacımızın gövdesi. Bu bir zeytin ağacı gövdesi. İçinde yeşim taşları ve ucunda da camda yapılmış bir zeytin çalışma var. Başka üzerinden gidersek, burada inciyle yaptım mesela. Neden? Çünkü bizde değil ama dünyada belli bölgelerde beyaz zeytin yetişiyor dallarda. Öyle olunca da inci koleksiyona girebildi.
Diğer yeşillerden turkuazı gösterebilirim size. Yeşil zeytini biraz fazla işliyorum çünkü coğrafi işaretlemeyi biz Kaz Dağları olarak yeşil zeytinle aldık.
Yeşil zeytinli.
Evet, yeşil çizik zeytinimizle artık coğrafi işaretleme içindeyiz. Bakın burada serpentinle çalışıldı ve statit taşı üzerine zeytin ağacı baskı yapıldı. Hani ben gururla şunu söylerim, ben on sekiz yıldır bu mücevher piyasasının içinde olan bir tasarımcıyım. Yurt dışında İstanbul koleksiyonunda en fazla yurt dışına götürülen tasarım Anadolu ve zeytindir. Bu çok gurur veriyor bana.
Bu mücevherlere, koleksiyonlara nasıl ulaşabilir?
Ee, satış noktalarımızdan.
Nerede?
Mesela bizim e, ana mağazamız, Kaz Dağları mağazamız e, Manastıran Butik Otel içinde. Ama bin yedi yüz yetmiş dört otelin içinde de şu an Kaz Dağları'nda bir satış noktamız var. İstanbul'da kırk iki Maslak içinde Modül İstanbul'da ulaşabilirsiniz. Ve kısa bir süre sonra İzmir'de dünyanın en büyük ikinci zeytinyağı müzesi olan, zeytinle ilgili müze olan Köstem Zeytinyağı Müzesi'nin içinde olacağız. Oradan da ulaşabilirsiniz.
Urla'da.
Urla'da, evet.
Peki e, müşterileriniz genelde kimler?
Yani müşterilerim aslında e, çoğunlukla arkeoloji, sanat, tarih gönlünü vermiş kişiler. Ama bu e, genellikle dediğim zaman bir yaş aralığım yok. Siz bu hikayeleri anlattığınız zaman o güne kadar bilgisi olmayan insan da ilgi duyabiliyor. Bu sizin aslında kalbinizde neye değer verdiğiniz, içinizde neyle dolu olduğunuzla da alakalı. E, tabii çoğunlukla kadınlar gibi gözüküyor. Ama o kadınları hediye alan erkekler bölümünde de onları saymalıyım. Beyefendiler de en fazla zeytini tercih ediyorlar Anadolu uygarlıklarında.
Ben ırk olarak sordum. Millet olarak.
Millet İngiliz ve Amerikalılar çoğunlukla.
İngiliz ve Amerikalılar. Peki fiyat aralıkları nedir?
Fiyat aralıkları e, tüm koleksiyonlarda maden e, ve taşa göre değişiyor ama bin beş yüz civarında başlıyor.
T L mi?
T L, evet.
Kaça kadar çıkıyor?
E, altın koleksiyonu işin için, içine girdiğinde değişir ama yani aralık olarak şu anki düşündüğüm zaman on beş bin aralığında, on beş bin aralığında.
on beş bin aralığında. Şu ana kadar kaç tane e, model ya da koleksiyon ürettiniz?
on sekiz yıl olduğu için bu çok zor bir soru. Ee, çok fazla olduğunu söyleyebilirim. Yani on sekiz yılın toplamını çıkarım ama binlerce diyebilirim.
Binlerce.
Binlerce.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.